Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir oda vlogu yapalım dedim. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, çok dağınık, çok berbat halde. Ee, ama sabahtan beri neredeyse çalışıyorum. O kadar kötüydü ki inanamazsınız. Keşke öncesini çekmiş olsaydım, bu haline şükür derdiniz. Ee, burası, ben biliyorsunuz ki evliyim arkadaşlar. İki tane de çocuğum var. Çocuklardan e, azade bir oda kurabilmek için çok uğraştım arkadaşlar. Ee, içeride televizyonum vardı. Ee, bu kasam şeye bağlıydı, televizyona bağlıydı. Ee, bayağı bir uğraştım. Sonunda yatak odamı almaya başardım. Ee, çok dağınık olmasının sebebi, şöyle göstereyim alttaki kutuları. Ee, şu gördüğünüz üç tane, hatta dört tane kutunun içerisinde arkadaşlar muazzam derecede şey var. Kablo var. Ve bunun kadar bir de hani gereksiz, gerekmeyen kablo çıktı arkadaşlar. Çok uğraştım. Çok zengin değilim arkadaşlar. Ee, yeterince çalışıyorum. Asgari ücretle geçinen biriyim. Ee, evim iki oda falan. Ee, koltuğum bayağı bir oturmaktan artık derisi sökülmüş durumda arkadaşlar. Yaptıracağım, elim değmiyor. Ama koltuğum genel anlamda rahat. Ee, yani benim işimi fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Masamı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki tane tripodum var masamın üzerinde. Ee, bir tane Eken H dokuz daha önce incelemesini yaptığım kameram var arkadaşlar. Ee, şöyle bir tane Nokia N sekizim var, yedek telefonum. Bir tane şöyle mouse'um var arkadaşlar. Frisbee'nin G X dokuz Pro. Mousepad'imi merak edenler vardı arkadaşlar. Mousepad'imi internetten getirdim on dokuz liraya. Ee, şöyle altında bir tane gene Çin'den getirttirmiş olduğum U S B üç sıfır uzatma arkadaşlar. Anakartın arkasında, e, U S B üç sıfır uzatmaya takılı. Orada bir tane iki terabayt hard disk'im var. yirmi bir buçuk Full H D, e, Casper monitörüm var arkadaşlar. Şöyle çekmecemizi açalım. Ha, klavyemizden bahsetmedik. Klavyemiz şöyle Microsoft'un standart, e, klavyelerinden bir tanesi. Şu olayını çok seviyorum. Buradan böyle, e, ses açıp kapatabiliyorsunuz. Şuradan kısa yolları falan kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, şimdi diyeceksin Hakan, bu kutularda ne var? Bu kutular arkadaşlar benim, e, gıldırgıcık derler ya, kablo kirliliğim. Şöyle açalım. Aa, bir tane daha yedek telefon çıktı. Yedek telefon şöyle alalım. Ee, bir tane daha Nokia çıktı. Şu Sony ses sistemimin kumandası. Sony ses sistemim içeride arkadaşlar. Ee, şu Mi beş S telefonum vardı. Eski telefonum. Şu an Mi altı ile çekim yapıyorum. Ee, onun kablosu. Bir tane kumandam çıktı. Bunu birazdan göstereceğim. Baya baya bir şey var. Şöyle bir yaka kartım var. Bunu alayım şöyle. İş icabı görünmesin. Şurada bir tane ledim var. Şarj aletlerim arkadaşlar. Bir tane yedekli ıslak mendil barındırıyorum. Ha, bu, burada bir tane termal macun var. Bayağı bir dağınık ama bayağı bir dağınık. Burada bir tane termal macun var arkadaşlar. Bir tane pensem var. Şu penseyi şöyle ayırayım. Şöyle dursun.
Şarj kabloları falan arkadaşlar. Hani elime alt, attığım zaman e, bulabileceğim şeyler. Şimdi kutulara gelecek olursak arkadaşlar, kutuları baya baya bir dağınıktı. Şu hanımın kıldığı gıcık malzemeler kutudan çıkan, bunları ayırdım, kendisine vereceğim. İçinde bulaşık süngeri bile var. O denli. Ee, şu yaka kartımı ben geri tekrar çekmeceye alayım. Şu termal macunu da atayım arkadaşlar. Geri tekrar kutumuzun içine gelelim şimdi. Kutuyu toparladım arkadaşlar. Şöyle genel anlamda göstermek gerekirse işte kablolar, fazla mouse'lar, eskimiş mouse'lar, eski kullanmadığım kablolar aşırı derecede çok. Ee, işte ne var abi, bir tane daha telefon çıktı. Samsung S üç sanırım. Bir tane daha yedek telefon çıktı. Ama üç tane telefonum oldu. Şöyle arkadaşlar, kasamın ön panel bağlantısı. Fazladan işte V G A, D V I dönüştürücü. Eski bunlar bayağı bir işte eski kasamın içinden çıkan malzemeler falan. Ee, şurada bir tane daha kumanda var. L E D kumandası. İki tane olduğu için bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Bakın yukarıda bir tane gece lambam var. Gece lambasını hatta şöyle yapayım, bir dakika ışığı söndüreyim. Evet. Heh. Şöyle. Bakın arkadaşlar, burada bir tane gece lambam var. Buradan işte gece lambasını şeylerini değiştiriyorsun falan. Fonksiyonlarını değiştiriyorsun. Kısıyorsun, açıyorsun. Vesaire vesaire. Bu kumanda. Ha ben de diyorum niye işlemiyor? Ters tutuyormuşum ya. Ha. Şöyle bakın, fonksiyonları falan değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben görünmüyorum büyük ihtimalle sol alt köşede de. Böyle gece lambasının fonksiyonlarını da değiştiriyor. Aynı kez arkadaşlar aynı kumanda şuradan göstereyim. Aynı kumandanın şuradan on tuşu var köşede. Buradan bastığım zaman kasamın içi arkadaşlar. Kasamın içini de aynı kez aydınlatıyor. Şu şeyi alayım şöyle. Buradan arkadaşlar işte kumandam hızlı moda, yavaş moda geçebiliyor. Evet, şu an hızlı modda. Ortalık disco yeri gibi arkadaşlar. Buradaki ışık değişiyor. Hatta şu an değişmiyor. Onu ben sabitlemişim. Şöyle değiştireyim. Bu kumandayla hem gece lambamı kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Ee, hem de kasamı kontrol edebiliyorum. Kasamın içeriğine şimdi döneceğim birazdan arkadaşlar. Şu kasayı bir disco modundan çıkartalım. Ya disco modunda mı kalsın? Kalmasın. Bunu sabit bir beyaz renk yapayım. Bir saniye arkadaşlar. İçini gösterme babında beyaz renk daha güzel olur. Şöyle şimdi kasamızın içine gelelim yavaş yavaş. Şu ışığı da açalım bir saniye. Kasamın içi çok tozlu bu arada. Temizleme uzun zamandan beri temizleme fırsatım olmadı. Kasamın önünde şöyle iki tane fan var arkadaşlar. Tepesinde aynı keza e, şu bölümde iki tane fan var. Göstereceğim. Şimdi şuradan açtığım zaman arkadaşlar panel açılıyor. Şu şekilde.
İki tane burada ışıklı fan var. Aynı keza iki tane de gene burası da çıt çıtlı açılıyor. İki tane de tepesinde var. Bir tane egzoz var. Bir tane Corsair'ın Airflow soğutucusu var. E, Cooler Master'la ben onu kombin yaptım. E, soğutma olarak gayet başarılı. E, böyle keşke hani şeyim olsaydı elimde. Nedir onun adı? Böyle hani termal ısı ölçerleri var ya, onlardan olsaydı. E, bir tane işte Cooler Master'la Corsair Airflow'u karıştırdım. E, güzel bir şey oldu. Şöyle RAM'lerim var arkadaşlar. Sanki akvaryumdan balık seviyorum ya. İki tane arkadaşlar iki çarpı dört D D R üç bin altı yüz megahertz RAM'im var. Bir tane D V D okuyucum var. Şöyle göstereyim. Asus'un gayet kaliteli D V D okuyucusu. Evga'nın G T X yedi yüz elli Ti'yi var. Fortiv'in modeli. Anakartım M S I arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güç beslemeli. Power Supply'm e, Builder V S altı yüz elli. Şurada R G B'nin modülü var. Ben yaptım arkadaşlar. Kasa içi o kadar şey değil. Şurada bir tane S S D'm var. Ee, arka iç kısımda arkadaşlar bir tane hard disk takılı bir terabayt. Tabi onu siz görmüyorsunuz. Kasa olarak şöyle elimi koyduğum zaman buz gibi arkadaşlar. Soğuk yani, gayet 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 soğuk. Buradan şuradan tuşlardan basıp arkadaşlar ışıkları iki kademeli olarak açıp söndürebiliyorum. Aynı keza ışıklarla birlikte fanlar da duruyor. Şöyle tekrar göstereyim. Işıkları kapattığımda fanlarım da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Geri tekrar şöyle açtığımda fanlar bir kademe ve iki kademe olarak hızlanıyor ve içeriği soğutmaya başlıyor. Gayet güzel kasa olarak. İçeride beyaz renk yakıştı aslında. Buz mavi gibi görünüyor videoda. Dediğim gibi arkadaşlar dağınıklıktan dolayı çok çok özür diliyorum. Ee, bu dağınıklık müthiş derecede, müthiş derecede arkadaşlar şeyde. Ee, nedir onun adı? Daha beterdi arkadaşlar. Ben toparlaya toparlaya buraya kadar toparlayabildim. Ee, ama daha toparlanacak çok yeri var. Daha yerleri bile süpürmedim. Hemen video yap, yani video çekmeye geçmek istedim arkadaşlar. Çok özledim çünkü video çekmeyi. Bir de e, çoğu arkadaş abi vlog çek, o da vlog çek, odanı çek, odanı çek, odanı çek diye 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 en sonunda odamı çektirdiniz arkadaşlar bana. Ee, şu an odam bu şekilde arkadaşlar. Ne diyelim artık, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, şuradan bir yerden bir abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz bir şey varsa HaQQuS abinizden şuralara bir yere bir yerlere yorumlara yazın. Yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.